Bundan sonra bir tane normal atarız.
Aa.
Yani zenci atalım.
Bak.
<laughs>
YouTube'dan şey gelecek şimdi.
Geldi abi.
Şunun tipine bak ya. İşte bu modda görevler var da onları bitirirsen şu kostümü veriyor.
Kanka sol tıkınızda hasar veriyor düşmanlara, haberiniz olsun.
Yerleri boyayacaksınız. Ne kadar çok boyarsak o kadar kazanıyoruz.
La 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 oya oya ya ya.
Diyorum bak sol tık da hasar veriyor ha, benim neyiniz değil mi?
Solu boyamak için kullan işte. O da hasar veriyor da sağ tık daha güzel.
Yo hasar da veriyor. Bayağı hasar veriyor.
Ya.
Boya boya yerleri boya.
Pembeli yerleri daha çok boyayın.
Ya ben bu köpek balığının
<laughs>
seslere bak. Böyle köpek balığı mı olur?
Jeff'imi öyle deme ha. Sıçarım ağzına.
Bunun adı Jeff mi de?
Evet.
My name is Jeff. Beni bırak, beni bırak.
Buddy, what's your name?
Kazanıyoruz. Kazanıyoruz.
Havada vurdum. <laughs>
Kazanıyoruz.
Öndeyiz.
Başkanım aramızda kalsa kazanıyoruz.
Fantastic mi? Uy ne güzel. Karı sesin güzel. Niye Fantastic diyorsun ya?
Hayır. Hayır.
Hocam bunların yaptığı şerefsizlik bence. Ayıp ya.
İlgiler mi sizi ya? Ananı.
Yerleri boyayın ha.
Ya kaybediyoruz ha.
Önemli olan yerleri boyamak.
Kurtarın beni beyler. Ağzıma sıçıyorlardı.
İkimizi de öldürdüler çünkü o yüzden. Kaybediyoruz ha.
Anasını sattığımın çok iyi nişan alıyor.
Evet.
Tövbe estağfurullah.
Yerleri boya.
Yerleri boyuyorum, bir şey fark etmiyor.
Kanka bizim spawnımızın yeri niye pembe ya kanka? Bunlar bizim spawnımıza nasıl girdi ya?
Bu ne ya? House Flipper mı oynuyoruz mu? <laughs> Mimar Selim Bey evi pembeye boyadı.
Oğlum mod çok
Anasını şeyine gönderdim onu.
Mimar Selim Bey'in küçük dokunuşları.
Emre arkanda adam var, haberin olsun senin.
İstediği kadar gelebilir.
Ananı gene yuttular. Doğar doğmaz gene yutuldum ya.
Beyler boyayın ha bak bu pembe yerleri.
Boyuyorum hocam, boyuyorum. Mimar Selim Bey.
Boyuyoruz. Neye kaybediyoruz biz?
Aman oğlum boyamacılık.
İkisi birden saldırıyor bak mesela. Ben bunlardan... Tövbe estağfurullah.
Ya rahat olun, ben boyuyorum.
Kazanıyoruz.
Bana yakınlaşsınlar.
Kazanıyoruz.
Bana yakınlaşsınlar, ben alacağım bunları şimdi.
Sadece boyayın. Adamları bak adamlarla savaşmayın.
Aslanlarım.
Kaç tane ulti açıldı arkada ya?
Hele ne güzel lan aldık.
Boya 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 kazanıyoruz. Boyayın lan. Boyayın.
Aramızda kalsın, öndeyiz.
Kazandık galiba.
Herhalde kazandık.
Kazanıyoruz.
Oğlum şuna bak.
S.
<laughs> Adam 17 bin boyamış ya.
S.
Cuddly Puzzlefin.
Taşıdım. Ne yaparak taşıdım bilmiyorum. Yere boyadım sadece.
Sen 17.000 ooo bayağı bayamışsın sen ha.
Şimdi Avengers'ı kurup hepimiz Avengers karakteri alalım hadi. Şaka yapıyorum bu arada. Neyse.
O zaman Iron Man alacağım.
Şaka yapıyorum.
Oh.
Iron Man al istiyorsan. Ben bunu alayım. Güçlenirsin. Derken başkası aldı zaten.
Oğlum tank 2-3 tane adam var ya. Biz saldıracaksak.
Cancımız yok.
Kanka iki tane tank vardı zaten. Sen niye Venom aldın ki?
Ha doğru görmedim ben.
Evet köpek balığı yine aynen.
Abi bu adam sürekli köpek balığı alıyor ya.
Sen Star-Lord oyna.
Ne yapacak bir şey mi var kanka? Köpek balığı en iyi healer buradaki.
Adam boşuna mı diyor my name is Jeff?
Sen combat oynamak istiyorsan oyna, ben köpek balığını alacağım onu diyorum.
Alacak mı ki sen?
Evet. Iron Man'i istiyorsan başka bir karaktere veya sal yani köpek balığını ben alayım.
Ya dur bu değil bu değil bu şu nerede bu? Hawkeye. Hawkeye Hawkeye Hawkeye. Ha. Bak nasıl tek atıyorum iyi izle. Tek yapmam gereken onların halkın kafasına zınk sıkmak böyle. Zınk.
Bu Loki ne anlatıyor?
Zınk.
Oğlum benim karakter şizofren lan. Hayattan konuşuyor.
Loki oğlum.
<laughs> Kanka Loki
Hayalet değil o.
Yok ya abi, o
Şizofren beyler.
Bak bu
her şeyle konuşuyor.
Bana güvenmeyin yani.
evrende Loki Asgard'ı ele geçirmiş.
Ya hak. Allah Allah Allah.
Bana baba baba nasıl vuruyor? Eyvallah kalkan için hop.
Keçinin sesini duydunuz mu?
<laughs> Hawkeye oldu.
Aa, ilk kilim çalındı bile harika.
Köprüler yıkılınca adam zortladı.
Çok güzel düştü ama kanka böyle göt üstü. Tak tek attım.
Beyler koruyun beni. Ben arabadayım.
Kim lan o?
Ah nereden geldin ya sen? Black Panther nereden geldi?
Bu kim?
Oğlum ağzına sıçayım. Ne oluyor? Ne oluyor göremiyorum. Kalkanını yok ettim. Ben bir dur.
Oğlum ben unutmuşum ya.
Beni dondurdular. Tutun beni tutun. Onlar öldü. Aha.
Hayır.
Şu keçi sesleri gerçek mi?
Hulk geliyor. Ananı.
Yani
Kanka canı yok burada.
canavarı. Babacığım bile niye böyle rezil?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Yok mu?
Bir şey yok. Geldim, geldim, geldim.
Ya.
Tek attım.
Senin gibi karakterlerden nefret ediyorum.
Adamın lagı var.
Yat aşağı ya. Sen kimsin oğlum? Beni artist yapmayacak. Karşında
Ya ben bu
Aha.
5 yıldır.
Winter Soldier mıdır nedir?
Tek attım.
Aa hayır.
Filmde de nefret ediyordum, burada da nefret ediyorum ben.
Abi çok tek atıyorum, çok güzel. Bak baba. Tak tek attım.
Ne gerek var böyle karakterin?
Helal vallahi ben oynuyorum bu oyunu ha.
Gördüm gördüm, soldan gidiyor. Vuramadım.
Düşünsene onca Marvel karakteri var. Bunlar en gıcık karakterleri getirmişler.
Bak yarısı gitti canının. Hulk geliyor, ultisi açtı.
Şu köprüyü kırsanıza yukarının.
Vuramadım. Ben buranın 60 oynayayım. Ananı. İmdat. Hulk geliyor üstüme. Aa. Üçü bir anda üstüme geldi. Hangi birini vuracağımı şaşırdım kanka. Bu ne ya?
Can lazım, can lazım.
Ha bu mu?
Oy, yok ediyor herkesi. Bak bak. Bu adam Moon Knight oynuyor ya.
Ya unutmuş halim ya. Kaç gündür oynamıyorum ya. Bir de mouse güzel değil.
Olsun. Bak 6 kişi öldürdüm. 5'ini tek attım ha.
Bir şey diyeceğim, bizim healer öldü mü? Düştük, can yok. Ulti basmak istemiyorum biliyor musun, can yok.
Dur o ultiyi yakınlarındayken basma bu arada. Havadayken bas.
Zaten öldük.
Karı gelmiyor karı ananı. Ya karı kılıçla öldürüyor kanka milleti. Kılıç ne ya kanka?
Bu zaten güçlü karakter ya.
Yıl kaç anasını satayım? 2025'teyiz, kılıç mı kaldı ya?
<laughs> Oğlum büyülü kılıç o.
O ne demek?
Niye öldü?
Benimki ok veya kullanıyor, tamam mı? Benimki en azından tek atıyor ya.
Oğlum Hulk eğer bir dakika gelsek yanıma. Ya al gel.
Göremiyorum. Aa, ulti açtı. Vuruyorum. Çıkın önümden.
Deret, deret, det, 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 det.
Bu oynamayı bilmiyor. Ben olsaydım ölmüştüm.
Canı yok, bitti. Bitti canı bitti. Bitti. Vur vur vur.
Oğlum 4 HP var biz ikinci can. Ya bir...
Ananı üstüme şey lazer atıyor oğlum, bu nasıl Hulk ya?
Aa öldüm.
Lazer atan Hulk mı olur kanka? Şaka mı bu ya?
Bak şimdi onlara hain pusu yapacağım.
Ultim var. Oo. Again again diye bağırıyor eleman. Ananı. İmdat. <laughs> Lan. Kanka ne yapalım biz? Hangi birine saldıralım? Bunlar çok geliyor.
Again, again.
Puh. Puh. Vurdum. Puh. Vuramadım. Puh. Vurdum. Canı yok oradakinin. Onun da canı yok. Ah. Bak vurdum ona da. Canım yok. Can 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 can. Hop. Bekliyorum burada. Güzel. Ulti açtılar.
Hayır ya.
Vurdum ya, hayır. Tek attım.
Cana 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 cana.
Lazım.
Canlan lan canlan karakter canlan.
Oğlum can.
Sadece beni yutmuş bir de.
İşi üstüme işi.
Oğlum şu köpek balığı tek atıyor bana, bu yardım lan. 5 canım kaldı, tükürme.
Ya oğlum nerede bizim köpek balığı? İşi oğlum üstüme sen.
<laughs>
Ya sen hocam oğlum köpek balığı sikim Allah büyük.
Ben hepinize nasıl yetişeceğim şimdi?
Adama Tayfun'a niye sövüyorsun oğlum? Tayfun'a niye sövüyorsun ya?
Bana niye sövüyorsun şimdi sen?
<laughs>
Arada kaynadı.
Ha sen mi sikiyorsun? Pardon kanka.
Hepinize ben nasıl yetişebilirim ya?
Abi ama kanka sen ne istiyorsun? Arası.
Kanka E'ye bas kanka arada Tayfun.
Ha
Köpek balığı istifa.
E'ye basınca etrafa veriyorsun canı.
oğlum hayır sen mi sikiyorsun?
<laughs> Köpek balığı istifa.
O baloncuk oluşuyor.
<laughs> Aa.
Oğlum bu ne atıyor? Bu top atıyor ya bu. Aa öldürüyoruz. Onu tek yedim.
Şov yaptım yine.
Oğlum bu Hulk niye lazer atıyor ya kanka?
Hulk nasıl lazer atıyor işte, o çok saçma.
Hulk lazer yapmıyor oğlum.
Ağzına atıyor kanka, yumrukla falan atıyor ya.
Radyasyon gönderiyor herhalde. Tamun han suyu.
Oğlum çok sıkıştım ben burada ya.
Lan Hulk dur lan Hulk. Allah kahretsin sen Hulk gibi. Şov yapacağım izin vermiyor şu Hulk. Bizim tankların işte şöyle darlasalar bizimkilerde.
Kanka adam bana ulti atıyor kanka. Adam bana ulti atıyor kanka.
Ay bir şey diyeceğim.
Kolları uzuyor kanka adamın. Kolları uzamasın ya bunun. Bunun niye kolları uzuyor ya? Birisi dese sapanı taş atıyor kafama ölüyor kanka.
Ya çizgi romanda öyle bir şey yok ki. Ben niye böyle yaptılar bilmiyorum.
Sapanla taş atıp ölmek ne kanka ya? Taş atıyor bildiğin, baksana patlıyor ya.
Bizim Jeff çalışıyor abi. Yiyor yiyor ama çalışıyor.
Yürü lan ben pıttık boycu.
Aa, tek yedim.
Amına koyayım sövüyordun daha demin.
<laughs>
Kanka sen en iyisi sadece can bas ya.
İşte böyle. Hayat işte böyle. Yaptığın zaman değerini bilmezler.
Oğlum ağzına sıçıyorum bunların, hadi hadi vurun. Adama kalkan tek attım.
Ama bir hayat dersi vermeme bile şey yapmıyorsunuz, izin vermiyorsunuz. Ben çıkıyorum.
Az daha az daha yürüyeyim he. Kalkanı gitti, vurdum. Öldürüyorum, iyi izle. Öldüremedim.
Üretim iste.
Beyler koruyun beni, ben üstteyim.
Seni nasıl koruyalım oğlum biz ya?
Bak şu Moon
Ananı ben uçtum. Aha vurdum.
Knight'ın şeylerini kırın ha ne olur.
Soldier Boy'a vurdum. Soldier Boy ne ya? Şey Iron başka bir şey dur.
Soldier Boy. <laughs>
Ay ya. Aa. Oğlum ne geldi aramıza bizim? Ananı kılıç
Soldier Boy'un alaka.
Kanka gari
gelmiş.
Adam saldırıyor.
geldi gari gari. Çok fena oynuyor.
Kılıçla saldırıyor kanka hala ya.
Öldü.
Oğlum Emre de oynuyor ha.
Şu an en düşük şeyimle oynuyorum bu arada.
Azıcık daha hareket ettirelim lan, azıcık daha lan.
Aa, şeyim kalmadı.
Dakika gelsin lan.
Öldürdüm de onda. Gelmedi.
Bizim ölmüş ya burada.
Bak yine bana ağzına sıçtın.
Gidemeyeceğim.
Tak.
Yetişirsem alırız.
Oğlum ne yapacaksın onu da?
Hulk. Hulk'ın canı gitmiyor kanka ya.
Oğlum ne yapın ne edin, şu vagonun yanına gidin bak. Çok bekliyorsunuz. Oğlum kaybettik.
Kanka adam bana taş atıyor sapanla kanka. Taşla ölüyorum kanka. Böyle bir şey olamaz ya.
Kanka aynı hep aynı yere sıkıyor, öldürüyor bizi ya.
Vagona gidin vagona.
Harbici diyorum taş atıyor kanka kafama adam ya.
Kaybettik, vagona gidin.
Kaybetmedik bir şey yok dur. Belki kazanırız.
Vagona de kaybetmedik, gitti. Bitti oyun.
Çok çabuk bitti ya.
Vagona gitmeniz lazım. Ha bizim tanklar kimdi bakayım?
Vagonun da anasını arvadını.
Bizim tank kimmiş? Tamam bizden biri değilmiş, iyi.
Tank değil de en son kanka o adam ya. Doktor Strange niye kullanıyor kanka bu adam?
Tank diff.
Hawkeye'le 14'e 10 ne ya?
Güzeldi ya, yine iyi oynadık.
Çok kötüyüm. 5866 damage. Ne? Ne? Oha!